Sakın bir pot kırma, dikkatli ol, tamam mı?
Artistim ulan ben, sen işine bak, hadi yürü bakayım.
Buyur teyzeciğim, buyur, buyur. Ha, işte teyzem geldi.
Nihayet geldi.
Nasılsınız bakalım?
Gördün mü bak, Çetin'in teyzesi geldi. Bu sefer sana doğruyu söylemiş.
Güller saçıldı, içim açıldı.
Gel canım. Arkadaşlarımız Ayşe ile Fatoş. Bu da teyzem Rabia.
Aman ne güzel kızlar bunlar!
Öpeyim efendim.
Aa, elimi öpme, o kadar yaşlı mıyım ben?
Ha, size olan hürmetlerinden tabii.
Gelin ben de size öpeyim.
Sakin ol teyzeciğim, ne yapıyorsun ya?
Bu güzel hanımla beni tanıştırmayacak mısınız?
Tabii tanıştırayım. Babam, bu bey de dayım.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ne biçim teyze bu?
Aman Ayşe, sen de hiçbir şeyi beğenmezsin.
Ah, ama seni beğeniyorum.
Ben de seni.
Nasıl öpmek bu, suratımı yaladı sanki.
Yalasın! Teyzem o benim, yalasın da paraları versin.
Demek uzun zamandır dulsunuz.
Ama fark etmiyor benim için. Para olunca koca bulmak da kolay oluyor.
Ne kadar cana yakınsınız.
Aa, siz de öyle.
Artık kalırsınız. Ha? Gitmezsiniz değil mi?
Ne yapalım? Teyze hanımın keyfi olana kadar kalırız.